Ekranları karşısında bizi izleyen sevgili izleyicilerimiz için Manisa Soma'dan turumuza, turnemize kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Yanımızda işletmelerimizin sahibi Deniz Hanım ve eşi İsmail Bey bulunuyor. Bu alandaki faaliyetlerimiz, yapılan kokoreçlerimiz, hijyende nelere dikkat ettiğimiz sorularının hepsini kendilerinden dinleyeceğiz. Ama öncesinde hanımlardan başlayalım diyorum. Deniz Hanım, hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Enerjinize çok daha iyi olduk. Teşekkür ederiz. İsmail Bey, siz de hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Eşli bir işletmedeyiz tabii burada. Hem birbirimize destek oluyoruz hem güzel bir işletme işletiyoruz. Güzel mis gibi kokulardan da burada alıyoruz. Bu lezzetleri de konuşalım istiyorum tabii ki ama öncesinde tekrar Deniz Hanım'a dönüyorum. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Deniz Yıldırım. Eşimle işletiyoruz. Rumeli Kokoreç. İki çocuğumuz var.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederiz. 2016'dan beri buradayız. Açmış bulunmaktayız.
Eşinize de burada destek oluyorsunuz. Ne kadar güzel. İsmail Bey, sizleri de biraz tanıyalım.
İsmail Yıldırım, 2012 yılından beri bu işi yapıyorum. Aslında eşimin babasından öğrendik bu işi. Ustamız o. 2012 yılından beri Akhisar'da başladık bu işe. 2014 yılında burayı açtık. Diğer çeşitli şubelerimiz de vardı. Pandemi dolayısıyla diğer şubelerimizi kapattık. Şu anda burada eşimle, çocuklarımla ailecek burayı çalıştırıyoruz.
Evet, aile işletmesindeyiz.
Evet.
Zaten genellikle tabii kokoreç akşam böyle daha lezzetli olur.
Tabii.
Gece canımız bir kokoreç çeker. Manisa Soma'da İsmail Bey ve Deniz Hanım'ı bulabiliriz. Ama neden kokoreç? Yani kuruluş hikayesinden biraz bahsedebilir miyiz? Şimdi arka tarafta sohbet ettik.
Evet.
Dediniz ki çok kökünden geliyor bu işletmemizin de ismi.
Evet.
Buraya biraz değinelim istiyorum.
Tabii ki. Şimdi dediğim gibi eşimin babası bu işi bize öğretti. 1960'lı yıllardan bu zamana kadar sürekli bu işi yaptı. Biz de onun yanında bu işi öğrendik, mesleği öğrendik. Dediğimiz gibi biz bu işi köklü yapıyoruz. Yani biz hazır alıp satmıyoruz. Biz haftada 2 gün, 3 gün Balıkesir'e gideriz. Mezbahanede hayvanlar kesilir kesilmez taze kesim. Yanımızda hijyenik bir şekilde temizlenir bağırsaklar. Biz kendimiz sararız, kendimiz pişiririz kokoreçleri. Hiçbir şekilde hazır bir yerden kokoreç almayız. Özellik bu bizde, Soma'da.
Yani
Yani tabii kendi saran başka bir arkadaşlar da arkadaşımız vardır ama ağırlık hazır alır. Pişmiş kokoreç alır. Bizim tezgahımızda gördüğünüz gibi zaten uzun büyük kokoreçler yoktur. Küçüktür. Kendimiz sararız. Ekmek fırında, kara fırında 2,5 saat pişiririz. Ondan sonra tezgahımıza getiririz kokoreçleri.
aslında çok detaylı, şimdi detayları ve püf noktaları hem işin mutfak kısmında olan aynı zamanda el lezzetlerinin sahibi İsmail Bey'den de dinleyeceğim ama Deniz Hanım, sizlere dönmek istiyorum.
Yani
Ekip kadromuz kaç kişilik burada?
Eşimin babası, ben, eşim, Bir tane de ablamız var. Ablamızla çalışıyoruz.
Paket servislerimiz var mı peki?
Var ama gece saat 9'dan sonra siparişleri veriyoruz. Gündüzleri kendimiz burada.
Peki şunu merak ediyorum. Burada sadece gelip yerinde mi yiyoruz? Hani internet üzerinden de sipariş versek biz atıyorum İstanbul'da ismimiz varsa eğer işte Yemek Sepeti gibi yerlerle işbirliklerimiz de var mı?
Hayır yok. Biz kendimiz yerimizde tercih ediyoruz.
Yerimizde yenmesini tercih ediyoruz.
Aynen.
Peki İsmail Bey, kokoreçi bize anlatır mısınız? Güzel bir kokoreç yapımı nasıl olur? Yani en detayına kadar püf noktaları nelerdir?
Tabii ki. Şimdi dediğim gibi biz mezbahaneden kendimiz sardığımız için gittiğimizde mezbahaneye hayvanlar kesildikten sonra, temizlendikten sonra bağırsaklar biz onların içinde seçerek alırız. Yani şöyle söyleyeyim, sığır almayız. Kart dana almayız. Düve dediğimiz hayvanlardan almayız. Sadece körpe danalardan seçeriz. Yani biz artık o işi öğrendiğimiz için karşıdan baktığımızda hangi bağırsağın hangi ne tür bir hayvana ait olduğunu biliyoruz. O şekilde körpe danaları alırız. İçine dananın çözünü de sararız. Koku ve lezzet vermesi açısından. Ona ayrı bir ücret ödeyerek alırız. İçine çöz de sararız. Çöz badem dediğimiz olay. Genellikle bu kuzu kokoreçleri daha ağırlıklıdır ama biz onun içine çözü de sararız.
Çok hevesli anlatıyorsunuz.
Evet, çok severek, çok severek, evet işimiz bu.
Bence siz kokoreç yapmayı çok seviyorsunuz.
Severek yapmasaydık zaten dediğim gibi bu şekilde olmazdık. Buralara kadar gelemezdik. Severek yaparız. Bizim için önemli olan ne? Sattığımız kokoreci önce biz kendimiz de yiyebileceğiz. Biz her gün eşim, ben, çocuklarım, babam, yani burada çalışan herkes sıradan. Bir gün daha biz kendimize özel bir tane kokoreç yapmadık. Yani bir kokoreç yapalım da kendimize yiyelim demedik. Burada ne varsa oradan yedik.
Evet.
Yani
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz değerli bilgileriniz için. Tekrar Şehirden Haberler ekibi olarak biz de Manisa Soma'da sevgili izleyicilerimiz kokoreç namında ün salmış tabii ki en eskilerden İsmail Bey ve Deniz Hanım'la çok keyifli bir röportaj program hazırladık. Kokoreç dedik, püf noktalarını öğrendik, nasıl yapılıyormuş bunları anlattık. Hijyendeki uymuş olduğumuz koşullar dahilinde de konuşmalarımızı sizlere taşıdık. Manisa Soma'dan seslendik. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.